Eğitim videolarına hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğumuz bir çaydanlık var bakın. Bu çaydanlığın e, çizimini birlikte yapacağız. Unsur ağacına bakarsak şöyle e, yukarıya doğru çekiyorum bakın. Revolve komutu ile çaydanlığı döndürüyoruz. Sonrasında şu e, kafa kısmına bakarsanız dikkatli, Extrude Cut komutu ile şöyle bir pah oluşturmuş oldum. Şu anda parça içerisi dolu. Shell komutu ile parçaya bir et kalınlığı veriyoruz. Şöyle döndürüp baktığımızda bakın. Şöyle mavi olan yerler et kalınlığı, ortası boş parçanın. Ee, tekrar devam ediyorum. Bir adım çektiğimizde çaydanlığın sapını oluşturduk. Şu keskin kenarlara da fillet komutu yardımı ile şöyle yuvarlaklar da yapmış olduk. Daha sonra renk atayıp e, render'da alacağız. Şöyle yapalım o halde. Yeni bir sayfa açtım. Ön düzleme bir skeç açıyoruz. Geldim. E, parçamızın boyu yüz kırk iki, pardon yüz yetmiş iki milimetre civarında. Ama ben de o civarlarda çizmeye çalışıyorum. Şöyle geldim. Düz geliyorum. Ee, şu aşağı indim. Açılı geldim ama açılı çizerken lütfen bir yerlerle çakıştırmayalım. Bir şeylerin hizasında falan. Yaklaştım. Şöyle geldim. Paralel çizmemeye çalışıyorum. Tamam. Şöyle yaptık. Şurayı da e, arc komutu ile yay komutu ile birleştiriyorum. Bakın bir, iki, doksan derece değil. Heh, şöyle yaptığımızda tamam. Şuradaki teğetliği sağlıyorum öncelikle. Artık yavaş yavaş ölçülendirmelere başlayabiliriz. Şu ana çizgiyi de eksen yaptım. Şöyle yaklaştık. Ee, şu aradaki açımız doksan derece. Burayı yaptım. Şu çizginin yatayla yapmış olduğu açı otuz beş derece. Burayı da verdim. Devam ediyorum. Ee, şu çizgimizin uzunluğu ise dokuz buçuk milimetre. Bu noktadan şuradaki girintiye kadar olan kısmın yüksekliği on iki nokta yetmiş milimetre. Şu düz kısmın yüksekliği ise üç nokta yüz yetmiş beş milimetre dedim. Ee, şimdi sıra geldi yatay mesafeleri vermeye. Şu kısım ise dokuz buçuk milimetre dedik. Ee, şu açılı çizginin dikeyle yaptığı açım ise yirmi derece dedim. Şu kısım ise şöyle geliyorum sıfır nokta sıfır yetmiş altı milimetre, çok küçük bir değer verdik.
Radius kırk dört nokta dört yüz elli dedim. Şu e, merkezden yayın başladığı noktaya, merkezine değil bakın. Dikkat edelim ona. yetmiş iki nokta üç milimetre dedim. Tabi ölçülendirme yaptıktan sonra şuradaki teğetliği de sağladım. Bu kısım çünkü önemli. Tekrar devam ediyorum. E, çünkü mavi yani eksik tanımlı yerlerimiz var. E, ölçülendirmelerime devam ediyorum. doksan derece verdiğimiz yerin yüksekliği altı nokta üç yüz elli milimetre dedim. E, şuradan şuraya olan mesafemiz pardon e, kırk dört nokta dört yüz elli milimetre dedim. Parçamızın tam boyuna geldiğimiz zaman yüz yetmiş iki nokta altı milimetre yapıyor. Ee, şu altı nokta otuz beşin başladığı yerden tabana olan yüksekliğimiz ise hemen geldim yüz kırk altı milimetre dediğimiz zaman bakın parçamız artık tam tanımlı hale gelmiş oldu. Yani full defined durumda. Features revolve diyorum. Evet dedik ve bu eksen etrafında döndür dediğimizde bakın parçamız oluşmuş oldu. Şimdi tekrar devam ettim. Ee, şöyle yapıyorum. Sağ düzleme yeni bir sketch açtım. Karşıdan dik bakıyorum. Şu köşeden orta noktasında değil bakın. Biraz şu aşağısını bırakıyorum, özellikle çakıştırdım. Şu yüksekliğimiz ise on dokuz buçuk milimetre civarında. Benim amacım şu kısmı silmek, yok etmek. Bazen şunu da yapabiliriz işte. E, ikinci bir yol. Şu kenarı seçerim. Convert derim. Şöyle bakın kapalı bir bölge oluşsun. Burayı şu mid plane yaparak kestiğimizde az önceki şekli hatırlarsanız şöyle bir üçgen bir pah kısım oluşabilir. Bu birinci yol. Şöyle ben şu çizdiğim çizgileri sildim. Şurayı tekrardan çakıştırayım. Ee, az önce sildiğimiz için şu iki noktayı kontrol şöyle bir daha. Tamam. Ee, tek bir çizgiyi bile kesebiliriz. Extrude cut dedim. Evet. Şöyle döndürüyorum. Bu çizginin her iki tarafını through all boylu boyunca kesecek. Fakat bir tane bakın ok var. Okun üstünü mü kessin, aşağısını mı kessin? Okun üstünde ne varsa sil dediğimizde bakın burayı silmiş olduk. Shell komutumuz şu anda parça içerisi dolu. Et kalınlığımız bir nokta iki yüz yetmiş milimetre civarında. Şurası arkadaşlar gidecek yüzey. Yani çaydanlığı düşünürsek şurası olmayacak. Onayladığımızda bakın parçamız oluşmuş oldu. Hatta kesit alıp bakarsak da bu şekilde oluşturduk.
İzometrik baktım. Ee, şimdi tekrardan sağ düzleme bir sketch açıyorum. Karşıdan dik bak. Artık şu sap kısmını oluşturacağım. Yalnız burada arkadaşlar katı halde değil de yukarıda display style'den şu hidden var. Gizli çizgileri göster. Amacım şu içerideki shell'le verdiğimiz et kalınlığı var ya, onun şu ikisinin ortasında bir kontur oluşturmam lazım. Şöyle bakın geliş güzel çiziyorum. Şöyle bir miktar geldim. Açılıp geldim. Oluşturacağım yayın radyüs altı nokta üç, biraz gerçeğe yakın yapmaya çalıştım. Şöyle geliyorum. Gene bakın paralel falan yapmadım. Bir miktar geldik. Şu iki noktayı da birleştirdim. Şimdi arkadaşlar öncelikle isterseniz şunu yapalım. Ee, şu kenar ve şu kütüğün dış kenarıyla oluşturduğum çizgimiz paralel. Çünkü burası onda beş milimetre olacak. Yaya geldim. Sol tarafta teğet, sağ tarafta teğet dediğimizde artık yavaş yavaş parçamız oluşmaya başladı. Ölçülendirmeye geldim şöyle. onda beş diyorum. Şu çizgimizin yüksekliği dört nokta iki dedim. Şu dış kenardan mavi çizgiye olan mesafe onda beş dedik. Bakın buraları da verdik. Şu sap kısmının e, uzunluğu yirmi üç, radyüs altı nokta üç dedim. Aradaki şu açımız yüz yirmi derece. Bu şekilde verdim. Şurayı biraz düzenlemek istiyorum. Şöyle yaptık. Şekli bozulduysa elinizi düzenleyin. kırk beş milimetre dedim. Aradaki mesafemiz yedi milimetre. Şu parçanın uzunluğu ise yüz iki milimetre dedik. Ee, şuraları verdik. Şu mesafemiz yirmi beş nokta dört dedim. Şuradan şuraya olan mesafemiz yetmiş bir milimetre dedim. Şöyle devam ediyorum. Tamam. Ee, şuradan şuraya olan mesafemiz yirmi iki milimetre. Ee, geldim. Şu mesafemiz de onda beş olacak. Şu onda beşte verdim. Bu onda beşten yukarıya olan mesafemiz şöyle yirmi sekiz buçuk milimetre dediğimizde bakın parçamız şöyle oluşmuş oldu. Tekrardan katı halde bakabiliriz. Sapımız oluştu. Sketch'ten çıkıyorum. Extrude dedik. Oluşturacağımız kütük yirmi beş nokta dört milimetre. Yalnız midplane.
Bu işlemi de yaptım. Fillet diyorum. Radius üç. Şimdi bakın şu kütüğün yüzeyine tıkladığımızda verdi. Üst yüzeye tıkladım, verdi. Ama şu yan yüzeye tıkladığımızda sarı ön izleme gitti. Neden? Şuradaki bakın küçük radyüsler kurtarmıyor da ondan. Bir onayladım. Tekrar yapıyorum böyle elimle artık tek tek mecburen. Şuraya gelince yaptı fakat şuraları yapmayacak. Evet, şurayı da yapmadı artık olduğu kadar döndürdüm. Şuraları da yapıyorum. Şurayı da verdik. Onayladık. Tamam. Bu şekilde parçamız oluşmuş oldu. Şimdi artık bir renk katayalım isterseniz. Şöyle geldim bakın arka planı değiştiriyorum. Mesela e, mutfak sahnesi yaptım. Yaklaştırdım. E, şu Appearance'dan şöyle geldik aşağıya doğru. Şuralarda organik, evet, butter vardı. Şöyle yaklaştırdım bakın. Tuttum şu yüzeye koyuyorum. Bu body bu yüzey dedim. Tabii e, shell yaptığım için dışını boyadı. İçerisi gene katı halde kaldı. Evet. Dışını şöyle boyadık. E, bir de kahverengi yapmak istiyorum. Onlar da nerede vardı? Evet, şuradaki bakın sienna iyi. Bu parça sürükledim bir de şu, bakın bu body dediğimizde parçamız oluşmuş oldu arkadaşlar. Ee, yukarıdan Add-ins'ten otuz altmıştan ön izlemesini alalım. Tamamsa final render'ını da alırız. Tabi arkada çöp kovasının yanında kalmış biraz, şöyle şöyle yapalım. Tamam. Evet, şuradan render'a geldim. Bakın render'ın konumu biraz daha değişmiş oldu. Biraz daha beklerseniz şuralardaki çözünürlüğün biraz daha gittiğini göreceksiniz. Ee, tamamsa ön izlemeden bakın çıkıyorum. Final render dediğimizde parça render'ını alırız. Bir sonraki eğitim